I S O yirmi yedi bin bir gibi bilgi güvenliğini anlatan disiplinler, bilgi varlıklarının korunmasını esas alan yönetimsel enstrümanlardır. Özellikle tetkik faaliyetinde terim ve terminolojiyi standarda bağlı olarak kullanmak, keyfi kullanmamak çok önemlidir. Terminoloji birlikteliği olmaz ise algıda birliktelik sağlanmayacağından iletişim zafiyete uğrayabilir. Eğer bilginin gizliliği, bütünlüğü ve elverişliliğini etkiliyorsa bu bilgi güvenliği için varlıktır diyebiliriz. Kimlik doğrulama, tüzel bir kişiliğin iddia edilen karakteristiğin doğru olduğuna dair güvencenin teminidir.